Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Elgato gazozlarını deneyeceğiz. beş çeşit bulabildim. E, lime limon aromalı, frambuaz aromalı, mandalina aromalı, karışık meyve aromalı ve yaban mersini aromalı olarak beş çeşit var. Renkleri görmüş olduğunuz gibi. Şimdi deneyelim. Hepsi iki yüz elli milim bunların. İlk önce bunu deniyoruz. Kedi resmi var kapakların üstünde. Şöyle kapağını göstereyim bir tanesinin. Bardağımıza koyalım. Kokusu ekşi bir kokusu var. Ee, lime ve limon aromalı gazoz yazmışlar. Asidi güzel. Ekşi bir tadı yok. Tatlı. Ferahlatıcı tatlı bir tadı var. Hafiften mayahoş bir tadı. Bu güzel. Bunu beğendim. Şimdi sırada frambuaz aromalı var. Bunu deneyeceğim. Rengi normal su gibi, normal gazoz gibi. Görmüş olduğunuz gibi normal bir rengi var. Frambuazın kokusu geliyor. O tadı bayağı iyi bunun. Bunu da beğendik arkadaşlar. Şimdi sırada kapakları kapatamıyoruz, düşüyor. Şimdi sırada mandalina aromalı. Bunu deneyeceğim. Mandalina'nın kokusu geliyor. Gayet güzel. Asidi de iyi. Gayet güzel. Ferah bir koku, e, kokusu ve tadı var. Ferahlatıcı. Ve e, dördüncüyü deneyeceğiz şimdi. Bu neyliymiş? Karışık meyve aromalı. Bubble gum diye yazmışlar. Görmüş olduğunuz gibi şöyle göstereyim yakından. Rengi de böyle.
Yani tarif etmesi zor. Bir sürü e, karışık koku geliyor. Karışık dedikleri gibi. Tadı çok tatlı. Yani neye benziyor derseniz hiçbir şeye benzemiyor tadı. İçindekilere de bakarak söyleyeyim diyeceğim ama içindekilerde de karışık aroma verici yazıyor. Herhangi bir meyve tadı gelmiyor yani. Ve son olarak yaban mersini aromalı. Bunu da böyle yakından göstereyim. Asit oranları çok iyi hepsinin. Buna da bakalım şimdi. Ee, rengi böyle. Camsil gibi. Kokusunu alamadık yaban mersininin. Tadı bunun da güzel. Bunun şekeri biraz az gibi diğerlerine göre. Yani bunu da beğendim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi beş çeşit. Hepsini denedim. E, asit oranları çok iyi. Kokuları böyle bir ağır bir kokusu yok. Kokuları da iyi. Renkleri zaten görmüş olduğunuz gibi. Tatlarına gelecek olursak hepsini beğendim. Hepsi de güzel. İçilebilir. Yani genel olarak herkesin beğenebileceğini düşünüyorum bunun tatlarını. Bunların tatlarını. E, bu tarz içeriklerin devamı için kanalıma abone olup videolarıma beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.